Ankara'nın Altındağ ilçesinde kaçak muayenehane olarak işletildiği tespit edilen 7 adrese düzenlenen operasyonda Suriye uyruklu 6 şüpheli yakalandı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Altındağ ilçesinde bazı dükkanla dairelerin kaçak muayenehane olarak faaliyet gösterdiğini tespit etti.
Tamam, nereden çıkacağım oraya ben? Oraya nereden çıkacağım?
Baskın yapılan adreslerde hijyen kurallarına uyulmadığı ve diş kliniği, çocuk sağlığı, kadın doğum gibi branşlarda yetkisi olmayan kişilerce muayene yapıldığı tespit edildi. Operasyonda Suriye uyruklu 6 şüpheli gözaltına alındı. 5650 adet tıbbi ilaçla çok sayıda tıbbi malzeme, tıbbi cihaz ve kozmetik ürün ele geçirildi.